Beril, kuşum.
Efendim anneciğim.
Anneciğim hadi hazırlanmamışsın daha. Oje mi sürdün? Bakayım ojelerine kuşum. Ay pembeli pembeli elbisenin rengi de çok güzel. Bana bak, bana bana bana, bana bak, bana bana. Bugün gösterim var. Hazırlanman gerekiyor. Bak bana şimdi, ben gideceğim çamaşır sermeye. Sen de elbiseni, kıyafetlerini hazırlıyorsun. Tamam mı? Ben gelince seni hazırlıyorum.
Anne, anne dur topumu tutayım mı?
Evet, ayakkabılarını da getir ve sonra nereye gidiyoruz?
Dur.
Yıl sonu gösterisine.
Anne bu da sofra sonra dur sonra.
Evet, önce kuaföre, sonra nereye?
Ta
Gösteriye. Hadi elbiselerini hazırla, ben Nerede?
nerede olacak biliyor musun? Anne nerede olacak biliyor musun? Ablamı da sevmedim.
Evet, konser alanında olacak anneciğim. Hadi ben gidiyorum, sen de hazırlan, tamam mı? Ben çamaşır sereceğim. Çek elini. Çek elini. Heh.
Anne ben elbisemi alacağım.
Tamam hadi bakalım, sen elbiseni al. Ben de çamaşır seriyorum.
Of. İnşallah bulunur.
Hey, ben geldim. Bu elbiseler de ne böyle?
Benim.
Senin mi? Bu elbiseleri giymene izin vermiyorum.
Oh no!
Çünkü siz suçlusunuz. Evet, siz çok suçlusunuz. Siz neden beni dedeme şikayet ettiniz?
Ama ben bu adamı tutsuz.
Bana bak, bana bak. Sen neden beni dedeme şikayet ettin?
Ama dede adı derdi bize.
Ama beni niye söylediniz siz? Neden söylediniz dedeme? Dedem bana çok kızıyor. Git bana oradan bir bardak su getir. Hadi koş.
Ben de hemen bunları alayım. Alayım bunları, kaçırayım. Bunları alayım, kaçırayım. Gösterine gidemem. Heh. Oh! Bunu da alayım. Bunu da alayım.
Abone.
Ha bu elbiseleri düzlüyordum ben. Tamam dur. Tamam. Canım su istemiyor, vazgeçtim. Bu böyle dursun bu. Ben, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Biz sizle anlaşma yapmıştık. Değil mi? Peki siz niye beni dedeme söylediniz o zaman? Neden söylediniz beni dedeme o zaman? Dedem bana çok kızacakmış, her yerde beni arıyormuş ama.
Arkadaşım bana ne? Sen de o zaman bize vermeseydin.
Ama ben ne yapayım, ben artık kötülük yapmıyorum ki, biz anlaşma imzalamıştık sizinle.
O zaman sen ayrıca dördüm süre evlenme dermişsin.
Senin gösterin varmış, ben öyle duydum. Ben ama o gösteriye gitmene izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Git bana yukarıdan ne getirsin, ne getirsin, ne istesem, ne istesem, ne istesem ki aklıma da bir şey gelmiyor benim. Ne istesem, ne istesem. Bana yukarıdan babanın eşofmanlarından bir tanesini getir hadi. Hadi acil getirmen lazım.
Getiremem.
Getir, ben gidiyorum.
Hayır olmadan. Aa, babam getiremem.
Sen bir tane şort getir o zaman.
Babam sen çok güzelsin.
Ayda. Ben bu çocuğu nasıl yukarıya göndersem? Ne yapsam da bunu göndersem? He cücü, bücür var ya bücür, gitsin kediniz. Yukarıda doğum yapmış, yavruları varmış.
Ya daha doğmadı onlar.
Allah Allah, Allah. Ne desem gider ki bu çocuk ya. Ha yukarıda hani çiçekleri suladığınız su var ya. O açık kalmış.
Babam onları kapattı.
Onu kapat da gel. Ne cingöz çocuk ya. Ne yapsam ki ya? Ne desem acaba ya? Ne desem? Ne desem? Eylül senin kitapların hepsini karalamış. Koş!
Yok.
Çabuk! Eylül ablan senin kitaplarını karalamış.
Hayır ablam sohbette.
Allah Allah. Buldum. Acil yukarı çıkman lazımmış. Dondurmacı Rod gelmiş.
Doğduğumuzda da ben ameliyat oldum, ondan bana doğduğumu diliyorum.
Hayır, yukarıya gelmiş, şey yapıyormuş. Senin odanı dağıtıyormuş.
Yok.
Evet, dondurmacı Rod senin odanı dağıtıyormuş.
Ya bana ne?
Allah'ım ya Rabbim ya, ne inat bir kız bu ya.
Çabuk ol. Hello Neighbor'la birlikte gelmişler. Çabuk. O zaman git anneni çağır bana. Çabuk, çabuk. Annene çok önemli bir şey söyleyeyim. Çabuk. Oh, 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 oh.
Oh no!
Hemen bunları. Hey. Hey. Oradan gidemem şimdi, oradan gelir. Bir hesap. Görmez inşallah.
Anne, bunun nerede? Ellerim yok.
Sen daha hazırlanmadın mı?
Yok anne bak.
Ne demek bonus geldi?
Ellerim yok.
Nerede elbiseleri? Ne yaptın sen?
Ne demek?
Sen elbiselerini hazırlamadın mı?
Hazırladım. Bonus aldı.
Hani kızım bonus yok burada. Şaşkın.
Altında.
Nerede?
Altında.
Arkamda nerede? Aa.
Sası dönüyor.
Ne? Aa, gördüm. Burada bir kaçak var. Seni yaramaz seni.
Hey, ben bunları şeye... Hayır. Hayır, ben bunları kuru temizlemeciye götürecektim.
Seni. Onlar zaten temiz, bana verir misin?
Hayır, hayır.
Bana ver onları çabuk.
Ben bunları kuru... Çok pislenmiş bu.
Hayır, onlar temiz. Bugün Beril'in gösterisi var. Şaşkın, bırakır mısın?
Hayır ama ben bunu kuru temizlemeciye gönderecektim.
Bırak. Hayır, bırak. Bırak, al anneciğim, al al al. Gel buraya.
Ama niye aldınız ya?
Gel buraya. Sen elbiselerini sahip çık, tamam mı anneciğim? Sen otur burada. Senin ne işin var burada bakalım, söyle bana.
Ben buradan geçiyordum. Bir baktım kapı açıkmış. Ben de geleyim dedim.
Bizim kapı açık değil bonus.
Bu açtı.
Sen mi açtın anneciğim?
Beril açtı.
Sen mi açtın?
Beril açtı, Beril açtı, evet. Beril açtı.
Bana bak, yalan söyleme.
Hayır.
Hayır.
Kulağını...
Ben buradan geçiyordum tam.
Aa, senin haberin var mı?
Var, onun için geldim aslında ben. Zile bastım, bu kapıyı açtı.
Ha, bahane arayıcı. Ha, bahane ara sen. Evet evet.
Siz beni dedeme niye neden şikayet ediyorsunuz?
Deden geldi bonusçum.
Neden beni şikayet ediyorsunuz?
Bonusçum, deden geldi. Sen bittin, deden çıktı.
Ay.
Hello Neighbor bitti.
Ama beni şikayet etmişsiniz.
Hello Neighbor'ın.
Dedem beni arıyor her yerde.
Bir dinlesene, bir dinle beni şaşkın, bir dinle, bir dinle.
Dinliyorum, tamam tamam tamam.
Bak, senden çekiyoruz. Dondurmacı Rod'dan çekiyoruz.
Ha.
Hello Neighbor'dan çekiyoruz.
Hep aynı terane.
Siz ne demek hep aynı terane?
Şey yani hep aynı.
Ne demek o, ne demek ya, şaşkına bak. Bu üçü bitti. Senin deden çıktı. Bir de üstüne Hello Neighbor'ın kız kardeşi çıktı.
Ben onu tanımıyorum.
Rod'un da yarın çocuğu gelir, hiç şaşırmam ben.
Ben Rod'la konuşmuyorum zaten artık. Ben konuşmuyorum onunla.
Seni deden öldürecek biliyorsun değil mi? Kesecek seni, kesecek, kesecek deden seni.
Biliyorum, onun için geldim, ne olur dedemi arayın. Dedemi arayın. Deyin ki ona bonus çok suçsuz aslında, hiçbir şey yapmıyor deyin.
Ay, hiç de arayamam, keyfimi de bozamam. Geldiğin gibi. Hayır, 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 hayır.
Bak bak. <laughs> Arıyor musunuz, aramıyor musunuz?
Bonus.
Arıyor musunuz, aramıyor musunuz?
Tam arayacağız, arayacağız. Ver, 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 ver.
Tamam.
Ver.
Tamam. Tamam.
Gir bakalım. İçeri gir, içeri gir.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
İçeri gir.
Şey yapmadım ben.
Seni şaşkın seni.
Ver telefon. Ver telefon anneciğim. Ver telefonu.
Dedemi arayın, söyleyin ama tamam mı? Dedeme deyin, bonus artık çok akıllı deyin. Tamam mı?
Alo dedeciğim merhaba, nasılsın? Dedeciğim kulağın duyuyor mu? Benim ben İpek, Berilciğin annesi. Ha, hani bonus geliyor ya bize, şaşkın bonus. Evet. Dede yine izinsiz geldi biliyor musun? Dede yine izinsiz geldi. Bu defa kızımın elbiselerini alıyor. Şu an bizde. Evet şu an bizde. Geliyor musun dede? Dede geliyor musun?
Hayır.
Ha tamam gel, kapıyı açıyorum. Tamam.
Hayır.
Tamam dedeciğim gel, seni bekliyoruz.
Tamam tamam.
Bonus burada burada.
Tamam.
Tamam biz onu göndermeyeceğiz burada.
<laughs> Ne olur, ne olur, ne olur.
Tamam dede, ellerinden öptüm.
Tamam, tamam.
Allah emanet.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Sen de mi?
<laughs>
Bir dakika.
Anne.
Bir dakika.
Anne bu ses ne ya?
Anneciğim bak kim gelmiş. Bağırma. Çok ses yapıyorsun sen bizim evde. Alttaki dede de şikayetçi.
Senin bu kim? Bağırma!
Elbiseleri almaya gelmiş şaşkın. Dedesi
Hayır.
Ya sen ne istiyorsan bunları ya?
gelmiş ya. Eylül.
Eylül sen beni tanıyorsun, beni biliyorsun.
Eylülcüğüm.
Ben böyle şeyler yapar mıyım Eylül?
Eylül kim? Dün bize gelen dede var ya. Bonus'un dedesi. Şimdi yine gelecek.
Hayır.
Bonus almaya gelecek.
Ay.
Tamam.
Ama sen dedin bana ara diye şaşkın.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Hayır gitmek yok.
Hayır ben gidiyorum, hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır, hayır.
Hayır hayır.
Oğlum.
<laughs>
Bir dakika ağlama, bu saçlardan sonra yapsın iyi mi?
Hayır ya.
Kızım.
Yaptırma dedem geliyor dedem. Dedem bana
Kızım bu saça bir şey yapılmaz. Baksana saça. Bak senin saçında kesin bit de vardır.
Tamam. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yok yok bitti. Ben gidiyorum.
Hayır gitme.
Eylül'cüm görüşürüz.
Aa kızlarımı da öpüyor şaşkın.
Ay.
Aa, aa, aa.
Sulu ölmeseydin iyiydi ya.
Ay, ay sulu sulu öpüyor bir de ya.
Tamam tamam ben gidiyorum.
Hayır gitmiyorsun. Hayır gitmiyorsun.
Ben
Gitmiyorsun. Hayır. Hayır izin
gidiyorum ben.
Dondurma verelim mi sana
vermiyorum.
Dedim.
dondurma?
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Aa gitti. Şaşkın gitti. <laughs> Hadi.
Ben onu itirdim dedim.
Evet sen onu ittirdin, o da gitti. Hadi biz de hazırlanmaya. Gösteride görüşmek üzere.
Ben keşke gitar yapsam.
Evet.